Şimdi kardeşlerim bana ne diyor? Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a iftira ediyor. Peki önce Kur'an'a gidelim. Sonra bu mevzuyu İbni Teymiye nasıl anladı ona bakalım. Allah Teala ne buyuruyor? Kezalike kidna li Yusuf ma kana liye'huze ahahu fi dinil melik. Yani Yusuf Aleyhisselam Melik'in dinine, kanununa göre onu alamayacaktı. Kardeşini alamayacaktı. Zaten kendi ne diyor? Melik'in, kralın kanununa göre alamayacaktı diyor. Allah Teala ona babası Yakup Aleyhisselam şeriatını öğretti. O söylüyor, itiraf ediyor. Ayetin anlamı açık kardeşlerim. Ama bunlar ümmeti tekfir etmeye öyle alışmışlar ki Kur'an'ı kendi hevalarına, ideolojilerine mahkum etmeyi sıradan bir ameliye haline getirmişler. Ya sen Müslümansın. Kur'an'ı sana uydurmayacaksın. Ya ne yapacaksın? Ebu Hanzala, sen Kur'an'a uyacaksın. Sen. Ne diyorsun bana? Yok diyorsun. Yusuf Aleyhisselam'a iftira ettin. Yusuf Aleyhisselam kafir düzende görev yapmadı. Ona Melik mutlak bir yetki verdi. İslam şeriatıyla, Yakup Aleyhisselam şeriatıyla amel etti. Kendin diyorsun. Kralın dinine göre almayacaktı. Peki gel şimdi İbni Teymiye'ye bakalım. Selefi kardeşlerim, sizi nasıl kandırıyor bu adamlar görün. Ben söylemiyorum. Ayet okuyorum size. Gelin bu ayetleri İbni Teymiye nasıl anlamış? Selefilerin taklit merciği kabul ettiği İbni Teymiye bu konuda ne diyor? İbni Teymiye'nin fetavası cilt 19 sayfa 19-20 sayfa 26 kardeşlerim. Peki İbn Teymiye mevzuyu anlatırken diyor ki وَكَانَ هُوَ وَقَوْمُهُ كُفَّارًا كَمَا قَالَ تَعَالَى. Yani Melik de kavmi de kafirdiler. Peki burada hangi ayetle istidlal ediyor? وَلَقَدْ جَاءَكُمْ يُوسُفُ مِنْ قَبْلُ بِالْبَيِّنَاتِ فَمَا زِلْتُمْ ف۪ي شَكٍّ مِمَّا جَاءَكُمْ بِهِ. Yani ölene kadar Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a inanmadılar. Allah Teala söylüyor. Ya sahibe-i sicni e erbabun muteferrikune hayrun emillahul vahidul kahhar. O çok tanrılar mı yoksa bir olan her şeyi hakimiyetini alan Allah Teala mı daha hayırlıdır? Yani imana davet etti Yusuf Aleyhisselam. İçeride, zindanda ne dedi? İnni terektu millete kavmin la yu'minune billahi ve hum bil ahireti hum kafirun. Yani arkada ben Allah'a inanmayan bir millet yapısı bıraktım. Onlar ahirete de inanmıyorlar. Ahirette reddediyorlar. Yani kafir bir milletten bahsediyor. Şimdi burada İbn Teymiye diyor ki وَمَعْلُومٌ أَنَّهُ مَعَ كُفْرِهِمْ لَا بُدَّ أَنْ يَكُونَ لَهُمْ عَادَةٌ وَسُنَّةٌ فِي قَبْضِ الْأَمْوَالِ وَصَرْفِهَا كَذَا وَكَذَا. Yani şu da malumdur ki diyor, küfürleri yanında onlar için ne vardı? Bir takım kanunlar vardı.